Vallahi bilmem, ben sana bu kadar şifre söylerim dedim. Neye şifre meramıyla gelemiyor.
Sosyal tesis karşı şurada olması lazım. Şu konteynerin olduğu yer olması lazım, değil mi?
Altı herhalde.
He. Öyle mi?
Abi.
Abi şurada
Ha, ya orada şurası okul. Başka. Bunlar ticaret yapıyor.
Burada bir yol varmış.
Şurası. Şantiye soru.
Şeyi biz yapacağız. Yani şu 20 metrelik yol varmış. O alanın içerisinden geçen. Vadinin içinden geçen.
O zaman bağlamış da olacağız.
Yani bağlamış oluyoruz. Oradan bağlamış oluyoruz.
Önüne çöp bidonlarımızı bıraktık.
Tamam.
Taşınma tamamlanınca iş mekan kutularımızı bıraktık.
Tamam. Yani geri dönüşümle ilgili de hepsini hallettik.
Şimdi
Şey.
Ve kolay kolay hareket edemez burada.
Buraya şöyle butik güzel bir,
baştan planlayıp yaptığımda rahat olur.
evet, güzel bir şey yaparız.
İbrahim abi mecburen kapatacaksın ama.
Kapalı pazar yaparız. Tabii.
Konya'nın bütün ilçelerinde sosyal konutla ilgili çalışmaları TOKİ Başkanlığımız yürütüyor. Şu anda Ardıçlı'dayız. Burada 4000 konutluk bir proje yapılıyor. İlk etapta teslimler başladı. Bu da adeta yeni bir mahalle inşa edildi. 16.000 kişinin yaşayacağı bir alanda ilk etap teslimler başladı. İnşallah diğer etaplar da 2022 yılı ortalarında tamamlanmış olacak. Burada hem alt gelir grubunda insanlarımız, organize sanayi bölgesi çalışanları, şehit ve gazi ailelerimizin bulunduğu bir yaşam alanı, bir mahalle oluşturuldu. Konya'daki kira fiyatlarına etki edecek, Konya'daki gayrimenkul fiyatlarına etki edecek bir işi burada hayata geçirmiş olduk. Buradaki camiler, altyapı alanları yine TOKİ Başkanlığımız tarafından gerçekleştirildi. Biz de Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Selçuklu Belediye'mizle birlikte buradaki sosyal alanlarla ilgili bir çalışma yürütüyoruz. İçerisinde yüzme havuzunun, spor salonunun ve bilgi hanenin olacağı bir kompleksi yapmak için biraz arazide yerini tespit ettik. İnşallah pazar alanlarının yapılması ve diğer işleri de Selçuklu Belediye'miz yürütecek. Burada yaşayan insanlarımızın Konya standartlarında bir yaşam alanı oluşturmak için çaba sarf ediyoruz. Ayrıca ulaşımla ilgili çalışmalara başladık. Şu anda 61 numaralı hattımız seferlerine başladı. Hayat burada devam ettikçe biz de bu sefer sayılarını arttırarak buradaki vatandaşlarımızın herhangi bir mağduriyet oluşmadan yaşamlarına devam etmesini arzu ediyoruz. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde özellikle alt gelir grubunda insanlarımızın uygun fiyatlarla En güzel yerlerde ev sahibi olmaları için TOKİ Başkanlığımız tüm Türkiye'de bir çalışma yürütüyor. Ardıçlı konutlar bu manada çok güzel bir örnek. Panoramik olarak çok güzel bir Konya manzarası var. Ayrıca yatay mimarinin en güzel eserlerinden birisi ortaya çıktı. Mimarisi, işçiliği, malzeme kalitesiyle birinci sınıf inşaatlarımız burada tamamlandı. Ben tekrar Konya'nın tüm projelerinde olduğu gibi Ardıçlı sosyal konutlarını hayata geçiren Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a, TOKİ Başkanımız Ömer Bulut'a şehrimiz adına teşekkür ediyorum. Burada yaşayacak vatandaşlarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Büyükşehir Belediye'miz, Selçuklu Belediye'mizde kalan eksikleri hızlıca tamamlayarak burada yeni örnek bir mahalleyi hayata geçirmiş olacağız. Herkese şehrimize hayırlı olsun inşallah.
Burada ilk etap çalışmalar tamamlandı. Konutlarda şu anda artık yerleşmeye başladılar vatandaşlarımız. Çok hızlı bir şekilde konutların yapım süreçleri tamamlandı. 2 yıldan daha az bir sürede inşallah bütün konutların inşaat faaliyetleri de bitmiş olacak. Burada tabii ki Çevre Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Konya'mıza, Selçuklu bölgemize çok büyük bir konut, sosyal konut hamlesini başlatmış oldu. Hem sosyal konut anlamında büyük bir açığı tamamlamış oluyoruz. Hem de sanayi çalışanlar ve şehit yakınları ile gazilerimiz için burada önemli bir sosyal konut hamlesini gerçekleştirmiş olduk. Biz de Selçuklu Belediyesi olarak konutların yapım faaliyetlerinin tamamlanmasıyla birlikte hem sıfır atık çalışmalarıyla ilgili buradaki hazırlıklarımızı yaptık. Peyzaj noktasında da önemli bir çalışmayı, proje çalışmasını yürütüyoruz. Sosyal tesis, sağlık tesisi, okul yapımıyla ilgili süreçlerimiz de devam ediyor. Konya'mıza hayırlı olsun diyorum.